Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cevizli kapya biber sos tarifimi paylaşacağım. Aslında bu bir salça. Et yemeklerinin yanına, sabah kahvaltısına, tostun içine, sandviçin arasına yedikçe yiyeceğiniz bir lezzet. İlk olarak şöyle 7-8 adet kapya biberi közleyelim, kabuklarını soyalım, mutfak robotuna alalım ve onları iyice salça kıvamına gelinceye kadar robottan geçirelim. Ardından bir tavanın içerisine şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyelim. Yarım bardak kadar çekilmiş ceviz ekleyelim ve onları da bir süre kavuralım. Ardından içerisine birer tatlı kaşığı domates ve acı biber salçası ekleyelim ve salça iyice çözüleninceye kadar onları kavuralım. Orta ateşin bir tık altında olacak şekilde yapalım bütün işlemleri. Çünkü susuz bir sos bu. Yani yanabilir, dibi tutabilir. Dibi kalın bir tava ya da tencere kullanın. Kapya biberlerimizi ekleyelim ve onları da bir süre kavuralım. Ben soslarda sarımsak tozu kullanıyorum. İsterseniz çiğ sarımsak da kullanabilirsiniz. Birer çay kaşığı sarımsak tozu, kimyon ve pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz ekleyelim ve iyice kavuralım. Yaklaşık bir 15 dakika kadar kısık ateşte kavuralım. Pişip pişmediğini nereden anlayacaksınız? Tavanın ortasını şöyle kaşıkla açın. Ortaya bir sıvı akışı yoksa eğer tamam demektir, olmuştur. İsterseniz bir kavanozun içerisine koyup üzerini zeytinyağıyla tamamen kapatarak ağzını da sıkıca kapatıp buzdolabında uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimde umarım tekrar görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.